Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bilye oynamaca.
Tamam, şimdi
Bugün bilye oynuyoruz. Şimdi şu bilye babamınki, şu bilye de benimki. Şimdi şu bilyalarımız burada dursun. Sonra dur. Şunu şöyle diziyorum şimdi.
diz bakalım onları. Böyle biraz bu, tar- bu tarafa doğru.
Durdurmuyorsun değil mi? Tamam. Dur.
Ha, orası biraz daha düz.
Arkadaşlar da görsün değil mi?
Hı hı.
Yeter mi bu kadar dizdiğim?
Yeter.
Tamam. O zaman oyuna başlayalım.
Başlayalım.
Durduruyor mu?
Evet.
Şimdi şimdi oyuna oy, senin bilyen şuydu.
Nerede, hangisi benim bilyem? Tamam. Şunu kaldıralım şöyle.
Kaldır. Tamam.
Evet. Baş neresi? Gel böyle.
Baş. Baş bura.
Tamam. Hadi at bakalım. Güzel at. Aha.
Oha.
Evet.
Nereye vurdum ben? Şunları alabiliyorum.
Evet, onları alıyorsun. Baş orasıydı. Diğerlerini alıyorsun. Diğerlerini de al. Diğer iki siyahı da al.
Hı.
Ha. Aa.
Şunları alabildim.
Senin bilyen orada. Şimdi ben mi atıyorum?
Hı hı.
He?
Sen atıyorsun.
Aha, iki tane de ben vurdum.
İki tane de sen vurdun.
Evet, hadi bakalım. Sıra sende.
Şunu da vurdum ya.
O benim ya.
Aa, o senin mi?
Evet.
Şimdi atıyorum.
Ha, at bakalım. Nereye vuracaksın?
Bilmem, her şuraya gelirse şunu, şunu, şunu alırım.
Evet, baş, başı vurursan ikisini de.
Şunu gelirse önce şunu, şunu.
Evet, hadi bakalım. Ah.
Ah!
<laughs> Tamam mı? Bu kadar mı?
Ya bitti mi?
Bitti, evet.
Video mu?